Bir kere o çok eski bir spot. İşini göreceğini hiç sanmıyorum. Eskiden az da olsa iş görüyordu ama artık görmez. İtiraf edeyim, sende gerçekten farklı bir şey var. Bazı şiirler gibisin. Hem çok hüzünlü hem de insanın içine işleyen. Buraya geldim ve tam da kendin gibi çok karmaşık birini buldum. Bir saattir işe yaramaz diyorum. Parçalar çok paslanmış. Senin gibi yaşlanmış, zamanını doldurmuş. Eski parçaları yenisiyle değiştirmek şart. O zaman iş görür. Bu konuda benden yardım alman iyi olur. Çünkü o yeni parçaları ben temin ederim. Yeni parçaları takınca ışığa kavuşabilirsin. Yoksa şu ana kadar olduğu gibi karanlıkta yaşamaya devam edersin.
Babana da böyle şeyler söyler miydin? Hayır, hiç sanmıyorum. Ne oldu? Geçmişini hatırlatarak çok kıymetli canını mı sıktım yoksa? Yoksa haddimi mi aşmış oldum? Özür dilerim. Bir daha olmaz. Ama umuyorum ki bir daha sen de sınırını aşmazsın. Söyle, var mısın yok musun? Benim tarzım ya da
Anlaştık.
ekip benim.
Yarın.
Evet, yarın senaryoyu gönderirim. Ve yarın ekibi erkenden toplamaya başla, olur mu? yirmi dört saat yeterli olur mu? Çünkü daha fazla süre vermem pek mümkün değil. Senaryo şekillenmeye başladıktan sonra geri adım atman çok zor olur, biliyorsun bunu. Öyle değil mi? Bu adeta güzel ve hüzünlü bir şiir gibi olacak.
Bay Mehul Chopra, başka bir arzunuz var mı acaba?
Var. Arkey, makine ne kadar eskimiş olursa olsun rastgele değil, doğru parçayı taktığın takdirde mutlaka çalışacaktır. Bütün olay sorunu tespit etmek ve tabii sonra da çözmek. Bunu da kibirle değil, ancak düşünerek yaparsın. Baksana, yeni gibi oldu. Hatta belki daha iyi. Çok eski bir söz var, bilir misin? Eski altındır.
Burası iki hafta önce bu kadar karanlık değildi. En son filmimin çekimlerini burada yapmıştık. Bu stüdyoda.
Ben de ilk filmimi çektim. Yapımcı kimdi? Bir fikrin var mı, merak ediyor musun acaba? İyi geceler Rishabh.